Selamlar, yeni bir brawl stars videosuna hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta yeni bir seri günü arkadaşlar. Bu serinin ismi brawl stars deneyleri. Bu seride Brawl Stars'ı çökertmek için her şeyi deneyeceğiz. Oyundaki en ilginç bug'ları deneyeceğiz. Oyundaki aklınıza gelebilecek her şeyi deneyeceğiz. Ve bunun için yanıma kulübümden bu arkadaşları aldım. Yeni seri olduğu için bu serinin bütün bölümlerine elli bin like geldiği sürece yeni bölümü kısa süre içinde sizlerle birlikte olacak. Sizin de deney serisinde göndereceğiniz yorumlar varsa bana bunu yorum atarak bildirebilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okumaya çalışacağım. İlk bölüm olduğu için biraz yorumları bulmakta zorlandım. Ayrıca yedi yüz bin abone özel sen de çıkana kadar kum yeme videosu için. Dün çok kişi abone oldu. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. yedi yüz bin aboneye bir an önce ulaşmak istiyorum. Abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. yedi yüz bin abone özel mükemmel bir video geliyor. Bence abone olun arkadaşlar. İlk yorumumuz Beyaz Kurt T R'den gelmiş. on Jacky iç içe girerse ve ulti atarsa oyun çöker demiş. Bunu deneyeceğiz şimdi. on Jacky iç içe girip ulti atacağız. Bakalım oyun çökecek mi? Şu an on kişi Jacky seçtik arkadaşlar. on tane Jacky var burada. Ve on tane Jacky ultimizi dolduracağız. Ulti atacağız. Oyun çökecek mi buna bakacağız. Şimdi herkesin ulti kasması lazım. İlk önce bütün Jacky'ler birbirimizi bulup ultimizi kasacağız. Hızlı hızlı ultimizi kasıyoruz. Ultisini kasan varsa ortaya gelsin, benim ulti hazır. Benden ultinizi kasabilirsiniz. Vurabilirsiniz bana. Ama fazla vurmayın, ölmeyelim. Of! Aga süper. Şimdi ultiyi basacağız birazdan. Aynı anda basacağız ultiyi. Kesin vur, kesinlikle vurmayacaksınız birbirinize. üç iki bir bas ultiye. Çökecek oyun, bas ultiye. Aha, bende çöktü. Çöktü mü? Aa, çökmedi. Yayında biz bunu yaptığımızda çökmüş. Bunu bir kez daha deneyelim abi. Şimdi farklı bir harita seçtik. Biraz önce yapamazın nedeni büyük ihtimal herkesin iç içe geçmesi ve bazen bir tane Jacky ultisini basarken diğer Jacky'nin ultisini basamamasıydı. Evet, mükemmel. Mükemmel bir görüntü. Hazır mısınız? üç iki bir bas ultiye. Bas ultiye. Olmadı aga. Yazıklar olsun. Nasıl olmadı ya? Biz bunu canlı yayında yapmıştık. Neden olmuyor bu? Fix yeri büyük ihtimalle bu ya. Oyun takıldı ama çökmedi. Arkadaşlar on Jacky aynı anda ulti atarsa her türlü yolu denedik. Gördüğünüz gibi oyun çökmüyor. Oyun da önceden çöküyordu. Hatta biz bunu canlı yayında denemiştik. Canlı yayında oyunu çökertmiştik. Fakat yeni güncellemede artık oyun çökmüyor. Üstüne bunu yapamıyorsunuz. Fakat şimdi diğer yoruma geçeceğiz. Bu yorum Ömer Özdilli'den gelmiş. Abi Nani gelince dostluk maçına gir ve ultiyi suyun üstüne git ve yıldız gücü ya da aksesuar kullan. Acaba suya ışınlanacak mısın? Yani Nani ultisini kullanınca ultisiyle beraber aksesuara basıp tam suyun üstündeyken suya ışınlanabilecek mi? Bunu deneyeceğiz. Tamam, benim ultim doldu. Çok tehlikeli bir şey olacak. Şimdi ultiyi buraya doğru sallayacağız ama teker teker denememiz lazım. Yoksa birbirimize çarpar ultiler. Efe'ye denesen, Efe'ye denesin ilk önce. Efe'ye dene, en önde sen varsın. Suya ışınlanmayı dene şimdi. Işınlanamıyor musun? Ha, dışarı çıkıyorsun. Oha, bir şey diyeceğim. Peki bunu biz Sprout'tan etrafını çevirirsek ne olacak? Bir de ben deniyorum. Ben deniyorum. Aksesuarla ışınlanacağım. Oha, yukarıya ışınlanıyorum. Abi peki etrafını bunu Sprout'u duvarlarla kapatırsak ne olacak acaba? Şu an bunu merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu yorumu şöyle deneyeceğiz. dokuz tane Sprout olacak. Sprout nehirin etrafını duvarlarla kapatacak. Yani Nani'nin nehirin dışına kaçacak bir kenarı olmayacak. Ve Nani'nin kaçacak bir kenarı olmadığı için Nani nehire ışınlanacak mı? Yoksa ne olacak? Oyun bug'a mı girecek? Oyun çökecek mi? Bunu deneyeceğiz. Bakalım şimdi ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Biz kapatalım ilk önce etrafı. Abi kapatın duvarlarını. Efe'ye çıkart pipini.
Çıkart. Aha, bir şeyler olacak. Nereden çıktı? Aradan çıktı. Orayı kapatamadık. iki bir sal. Sal. Efe'ye sal. Efe'ye sal. Hızlı salman lazım. Gitti aga. Olmuyor, bir şey diyeyim mi? Biz bunu yapabilsek bile bu geri geldi, geri çıkacak. Efe hazırsan dön. Sen hazırsan dön. Tamam. Efe hazır. Atın abi, başlayın. Efe çıkarsan şeyi, pipi. Duvardan çıktı değil mi? Şuradaki aradan geçemeyeceğine göre duvardan çıktı oradan. Arkadaşlar bunu denedik. Nehirin etrafını tamamen kapatsanız bile sprout doğduğu yere geliyor. Biz bunu yaptık. Bunda oldu. Bunda olduğuna eminim. Fakat oyun tamamen bug'a girdi. Şimdi artık bir klasik olan bir yorumu daha deniyoruz. Dynamike'lar ortaya gelip on tane Dynamike aynı anda aksesuar basarsa oyun çöker mi? Bu bir klasik yorumdur arkadaşlar. Oyunun çöküp çökmeyeceğini çok merak ediyorsunuz. Şimdi bunu izleyelim. Şimdi on kişi birden burada Dynamike aldı. on kişi birden Dynamike alacağız. Ortaya geçeceğiz ve nehir yan haritası değil. Harita fark etmez. Herhangi bir harita oluyor. Ve haritada aynı anda aksesuar basacağız. Şimdi on Dynamike geliyoruz ortaya. on Dynamike aynı anda aksesuar basacağız. Ve oyun çökecek. En son çöküyordu. Artık çökecek mi bilmiyorum. Hemen değil, hemen değil, hemen değil. Hemen değil, bir sakin olun, bir bekleyelim. Tamam, üç, iki, bir, bas aksesuara çökecek. Bas, bas çökecek. Aha çöktü. Tamam, oyun çöktü. Aa, oyunu düzeltmişler. Fark ettiniz mi? Önceden çöküyordu. Biraz önce oyun takıldı bende. Ben de Wi-Fi işareti gözüktü. Size gözüktü mü bilmiyorum. Oyunu düzeltmişler abi. Oyun önceden çöküyordu. Bu yorum ise Sami Yusuf'tan gelmiş. on Nita'da şifalı ayı alsın. Çember oluşturun. Ayıları atın, bir süreliğine ölmüyorlar demiş. Yani on tane ayı birbirine can basacak, Nita'larına can basacak ve ayıların hiçbiri ölmeyecek. Hadi bunu deneyelim. Ama beş yüz can basıyorlar ve Nita'nın ayısı yedi yüz yedi yüz vuruyor galiba. altmış altmış canı azalacak ayının. Ayının hasarı beş yüz altmış. Nita'nın yıldız gücünün özelliği beş yüz beş yüz can veriyor. Doğuş gel buraya. Herkes bir köşeye alsın arkadaşlar. Ayılar savaştığı sürece ölmeyecek. altmış altmış canları azalacak. Yani ölecekler ama biraz uzun sürecek. Eyvah, hiparayı mı gördüm ben orada? Bu kimin ayısı abi? <laughs> Yakalandık. Ha, burada savaş sürüyor bak. Oha! Oha, siz ne yaptınız? Bak abi bak, bunları izle bak, savaşı izlesene. Ölmüyor bunlar. Oluyormuş demek ki. Bak oluyormuş, altmış altmış azaltınca oluyor arkadaşlar. Ölümsüz olabiliyorsunuz böyle. Birazcık ölümsüz olabiliyorsunuz fakat fazla uzun sürmüyor. Yani bu deney videosu oldu. Canları böyle gördüğünüz gibi beş yüz beş yüz doluyor Nita'ların. Ve ölmeleri halen uzun sürüyor. Bakalım ilk kim ölecek? Aha. İki ayı kaldı geri. Üç ayı birden savaşıyor. <laughs> Çok manyak bir görüntü oldu. Ayılar bildiğiniz ölmüyor abi. Bitti arkadaşlar. Bu yorum oluyormuş. Bu yorum Hüseyin Butku Bitiktaş'tan gelmiş. Bir Shelly ulti atarken Dynamike'de Shelly'e ulti atsın, Shelly uçuyor demiş. Bunu yapmamız çok zor olacak fakat Shelly cidden uçacak arkadaşlar. on saniye boyunca Jacky'nin havada uçuşuna şahit olacaksınız. Havada uçtuğum şahitlerim var. Duvarları kırmayın. Aman aman duvarları kırmayın. Buradaki duvarlar çok işimize yarayacak. Dynamike'ın büyük mermisi patlarken ultiye basacak ve Shelly uçacakmış. Dynamike bombayı atacak Shelly'e doğru, Shelly'yi zıplatacak şekilde. Hadi yapın. Tam bomba patlarken Semih de ultiyi basacak. Tamam, tam patlarken olmadı abi. Biraz erken bastın galiba. Doğuş, bomba patlarken ultiye basacaksın. Hazır mısın? Atıyorum sana. Sen oradasın şu an, çalıdasın. Attım ultiyi. Bomba patlarken bas ultiye. Olmadı abi. Bu burada koordinasyon çok önemli. Yumi Ebu, şimdi senin bombayı Semih'i nehire doğru zıplatacak şekilde atman lazım. Yani tam şuraya atacaksın bak. Tam şöyle bir yere atacaksın bombayı. Oradan onu zıplatacak. Yumi Semih, senin de ultini şöyle şuraya doğru atman lazım. Yapabilirsiniz. Tam bomba patlarken ultiyi basacaksın. Yapabilir misiniz bilmiyorum. Hadi deneyin. Başla. Hadi.
Oldu mu şu an bu? <laughs> Oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Arkadaşlar bu da başarısız oldu. Galiba Supercell bu bug'ı da kaldırdı. Fakat bunu merak edenler varsa videosu burada. Gördüğünüz gibi Dynamike ulti atarken tam bombası patlayacakken Shelly orada ultisini basıyor. Ve Shelly durmadan upuzun bir yolculuğa çıkıyor. Ve Shelly'nin gördüğünüz gibi böyle etrafını döndüğünü görüyorsunuz. Ve Shelly'nin uçuşu inanılmaz bu uçuş. Bildiğiniz Shelly pilota dönüşüyor. Şimdi arkadaşlar Sprout'la etrafını kapatacağız buradaki duvarın ve orada Brock içeriye doğru atlayacak. Bambaşka bir görüntü olacak bilmiyorum. Tam olarak Brock buraya gelecek ve içine atlayacak. Ultimi kasayım ben sizden ilk önce. İnşallah inşallah hadi yapacağım. <laughs>
Abi ya. Bir dakika bir dakika, yukarıda da duvar var. Yukarıda da duvar var.
Yukarıda var, yukarıda var. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Tamam bir dur dur dur. Dur.
Ölmeyin.
Dur.
Ha var var tamam var. Tamam çabuk gel.
Ulti kasayım hemen.
Ultini kas, gel gel ultiyi kas. Kas ultiyi bir kez daha vur, ölmeyiz.
Ercan.
Tamam ultiyi kas.
Yanlış atmam inşallah.
Oldu.
Heh.
Tamam şimdi ne yapacağız? Aksesuar. Basa. Oha! İçinden çıktı. İşte bu muydu? Süper. Bir bunu bir kez daha deneyelim abi.
Tamamdır.
Tamam mantık buymuş. Güzel güzel. En azından bunu yapabiliyoruz. En azından bu oluyor. Tamam bir tane Mortis B atıyorum.
Doldu.
Tamam benim ultim doldu. Etrafını çevireceğiz ilk önce. Hadi Do Doğuş sendeyiz. Uzak durun, etrafını çevireceğiz oranı.
Yanlış atacağım bir tane.
Brock'un durması gerekiyor sadece. Tamam Brock sen hazırla dur.
Yaptım.
Atla oraya. Çevir etrafı, çevir etrafı.
Önce etrafıydı ya.
<laughs> Önce etrafı çevirecek, yetmiyor ki. İçinden çıkıyorsun yalnız.
Sa ee, sağ üstte hemen hemen sağ üstte gidelim.
Yetmiyor.
Halan gelmeden.
Hemen ulti kasın giderken. Giderken ulti kasın. Şimdi çok merak ettiğim bir şey daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna gelen, yeni gelen savaşçı Surge var. Eğer Surge'le beraber Brock'un Alev Yıldız gücünü birleştireceksin, ne olur buna bakalım şimdi. Bunun için öncelikle Brock alıyorum. Brock'un Alev Yıldız gücünü seçiyorum ve şimdi Surge'ü seçip hızlı bir şekilde oyuna gireceğim. Bakalım Surge'ün bütün mermileri etrafa yayılınca ateş seçiyor mu? Çok merak ettiğim bir şey abi. Hızlıca seçiyorum ve oynaya basıyorum. Surge'den Brock'u karıştırdım. Bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Surge'ün attığı mermiden alev mi çıkacak? Bakalım Surge eskisi gibi olacak mı? Brock gibi zıplayacak mı? Hiçbir fikrim yok. Aha doğru bir şekilde karıştırmış mıyım? Bakıyorum şu an. Zıpladım. Tamam Brock gibi karıştırmışım. Peki Brock gibi ateş de çıkartıyorum. Peki Surge'ün etrafa yılan mermisinden ateş çıkıyor. Aa mermisinden ateş çıkıyor Surge'ün. Merak ettiğim bir şey var. Surge'ün etrafa yılan mermisi şundan. Etrafa yayıldığı yerde oha ondan da ateş çıkıyor. Bu ise Max ve Surge ile alakalı. Biliyorsunuz Max aksesuara basınca ulti kullanmış gibi oluyor. Yani Max'in aksesuarı bir anlamda ulti anlamına geliyor. Peki Max'ten Surge'ü karıştırırsak, Surge'den beraber aksesuara basarsak Surge sınırsız bir şekilde ultimi kullanacak. Bunu çok merak ediyorum. Surge'den beraber Max'i karıştırıp hızlı bir şekilde ve şimdi Max'ten beraber, daha doğrusu Surge'den beraber Max'in aksesuarını kullanacağım. Doğru mu karıştırmışım bakıyorum. Doğru karıştırmışım. Şimdi Surge havaya zıpladığında aksesuarı kullanmış gibi oluyor. Ultiyi kullanmış gibi oluyor. Basıyorum aksesuara. Oha sanki, oha ne oldu? Ultiyi kullanmış gibi oldum sanki. Normal bir ulti kullanmış gibi oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir kez daha basıyorum şöyle ultimi. Ve şu an arkadaşlar aksesuara basacağım. Aksesuara bastığında Surge sanki ulti atmış gibi olacak. Basıyorum aksesuara. Sanki ulti atmış gibi etrafı kırıyor. Ve şimdi Surge'un gerçek ultisine basıyorum. Gerçek ultisine basalım.
Gerçekten de etrafı kırıyor ve aksesuara basarsanız cidden etrafı kırmış gibi ultiyi kullanıyorsunuz. Bu şekilde oyunu bozabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunu bozduk. Surge sanki ulti kullanmış gibi oldu. Şimdi diğer merak ettiğim bir yorum da var. Bu da çok ilginç bir yorum. Buna geçeceğiz arkadaşlar. Eğer Mortis'in Sarmani'den Surge'e karışırsak, Sarmani'den bildiğiniz gibi arkadaşlar mesafeyi uzatan bir yıldız gücü. Surge'ün mesafesi ne kadar uzayacak, bunu çok merak ediyorum. Şu an Surge'ün çubuğu doluyor gördüğünüz gibi. Surge'ün mesafesi bu şekilde ve Surge'ün mesafesi bu şekilde çıktı. Bunu ilk kez arda arda kullanabiliyoruz galiba bu mesafeyi. Sonradan yeniden dolmak zorunda kalıyor. Peki bunu Surge son seviyedeyken yaparsak ne olur? Bunu daha çok merak ediyorum aslında. Çünkü Surge son seviyedeyken bildiğiniz gibi mesafesi inanılmaz uzuyor. Surge'ün mesafesi kendinden uzuyor. Surge'ün mesafesi bu şekilde. Mortis'in Sarmali'yle beraber mesafesi uzamıyor. Yani Surge'ün mesafesi bu şekilde üstüne çıkmıyor. Surge'ün mesafesi Mortis'in Sarmali'den dolsa dahi, bakın şu an Sarmali'den doluyor. Doldu ve mesafe uzaması kesinlikle gerçekleşmiyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Bunun gibi deney videosu yorumlarınız varsa lütfen bana yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, bir şeyler yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.